Korkut, beni özlemiş görünüyorsun.
Öyle telefonda konuştuk falan ama işte insan bir garip oluyor. Gerçekten buradasın.
Evet. Ve bir süre daha da burada olacağım gibi görünüyor. Çünkü çok önemli işlerim var.
Güzel. O zaman ben sana şimdiden söyleyeyim. O senin geri zekalı masada oturanlardan daha çok işe yararım.
Sana bunu daha önce de söylemiştim. İlk aşamada feda edilmesi gereken insanlar lazımdı.
Senin için hala değerliyim yani.
Bir sonraki hamlem için çok işime yarayabilirsin.
Sonraki hamlen. Şimdiki hamlen ne?
Türklerin meşhur gök pençesini yok etmekle meşguldüm. Ve sanırım başardım da.
Her ne yaptıysan durdur, yoksa seni öldürürüm.
Çoktan peşimden gelmişlerdir. Bana bir şey olursa...
Artık hiçbir şey yapamam.
Ne demek lan yapamam?
Nano böcekler çoktan Gökpençe'nin beynine ulaşmayı başardılar.
Hasar büyük mü?
Bilmiyorum. İncelemem lazım.
Onaramıyor musun lan?
<laughs> Sadece Gökpençe'nin değil. Galiba senin de sonun geldi. Buraya kadar.